Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bol çikolatalı gerçek bir brownie tarifi hazırladım. Brownie'yi hazırlamak için ilk önce 200 gram tereyağını uygun bir kapta erittim. Ama yakmayacak derecede eritiyoruz arkadaşlar. Daha sonra erimiş tereyağının içerisine 250 gram bitter çikolata, normal çikolata da olabilir. Ben bitter çikolata kullandım. Bitter çikolatayı iyice eritiyoruz. Çikolatayı iyice erittikten sonra arkadaşlar uygun bir kaba 3 tane yumurtayı aldım. Üzerine bir su bardağı şekeri ekliyorum ve bir tane vanilya ekliyorum ve bunları iyice çırpıyorum. Yumurta ve şekeri beyazlayana kadar çırptım. Ardından hazırlamış olduğum sosu içerisine ilave ediyorum ve bir taraftan da hızlıca karıştırıyorum. Ardından arkadaşlar bir su bardağından bir parmak eksik unumu ilave ediyorum ve çırpma teliyle karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, iyice çırptıktan sonra kare bir kalıba pişirme kağıdını seriyorum ve karışımı içerisine döküyorum. Evet arkadaşlar, hamuru tepsiye aldım, iyice yayıyorum. Üzerine çilek ekledim arkadaşlar. Bu kısmı telefonum çekmemiş. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
180 derecede önceden ısıtılmış fırına alıyorum ve brownie'mizi pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık 30-35 dakikada pişirdim arkadaşlar. 25 dakikadan sonra kontrol edip kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Bu kıvam çok güzel oldu. Üstü çıtır çıtır oldu. İçi yumuşacık oldu. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, videoma destek olmayı, kanalıma abone olmayı ve beğeni yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi brownie'mizi dilimleyip iç kısmını, iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. O kadar kolay ve o kadar lezzetli bir tatlı ki arkadaşlar, mutlaka denemelisiniz. İç dokusu da bu şekilde arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.